Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına
Hoş
Hoş
hoş geldiniz.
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 Yine beklediğiniz, özlediğiniz video geliyor. Ne videosu çekiyoruz bugün biliyor musunuz arkadaşlar?
Yer değiştirme videosu.
Evet.
Dördüncü bölüm arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz? Ben ee, Polat, Polat oluyorum.
Tekrardan.
Ben Sude oluyorum.
Evet.
Evet tekrardan.
Ondan sonra da tamam.
Reha olacak anne yani. Özcan olacak. Bu da baba.
Sonra bu da Polat olsun.
Ben dedim.
Sonra da Sude, bu Sude olsun, bu Polat olsun.
Sen Polat. Ya.
Elbise değiştirerek yapalım onu da. Olur mu?
Olur.
Yani sen Polat gibi giyin, bu Sude gibi giyinsin. Tamam, bu Sude olacak.
Sen de Polat olacaksın.
Elbiseniz e, siz de gibi.
Tamam, biz bizim bölümümüzden sonra. Bizim bölümümüzden sonra bu Sude olsun, sen de Polat ol. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, ilk olarak neyse biz videomuza geçelim.
Olarak kapımız çalıyor.
Çocuklar hadi kalkın. Sabah oldu. Sude kalk. Kalk Sude hadi kahvaltını yap. Kalk.
Ya.
Hadi.
Tamam anne ya.
Kalk aşağı in, kahvaltı hazır. Polat hadi kalk. Kalk hadi Polat. Oğlum kalk.
Anne biraz daha.
Kalksana. Bak babana söylerim valla. Bir daha eline tablet telefon vermem.
Anne biraz daha.
Kalk.
Saat kaç?
Kalk bak saat dokuz.
Saat ne? Dokuz mu? Tamam anne, hemen kalktım.
Çocuklar hadi kahvaltı hazır.
Geliyorum anne. Anne çay.
Anne tost yap.
Sude, bugün ne dersleriniz var?
Vallahi bugün ilk iki ders beden var. Çok rahatım.
Keşke benim de bedenim olsa ya. Of, vallahi sıkıldım ya. Bu okul neden başladı ya?
Olsun oğlum. Ben okulu çok seviyorum.
Bu sene göreceğim seni. Bakalım yapabilecek misin altıncı sınıfta?
Sen kendine bak oğlum. Ben sende çalışkanım.
Göreceksin lan. Teşekkür alacağım bu sene. Teşekkür alacağım. Babama söz verdim. Teşekkür alacağım bu sene.
He he alırsın alırsın.
Hadi çocuklar hazırlanın, okula gideceksiniz.
Hadi abla hazırlanalım.
Hadi gidelim kardeş.
Ben de şu mutfağı toparlayayım bari.
Anne biz hazırız.
Çocuklar durun bekleyin, babanız okul harçlığı versin. Anne. Özcan kalk, çocuklara okul harçlığı ver. Kalk.
Ya pantolonu cebinden al. Ah.
Pantolondan bir sürü pantolonum var işte. Hah burada.
Sabah okulu hiç çekilmiyor ya.
Çocuklar alın bu okul harçlığınızı, bu senin, bu da senin.
Ver anne.
Teşekkür ederim anne.
Görüşürüz anneciğim.
Hadi gidin, hadi gidin okula.
Anneciğim seni öpeyim.
Hadi hadi. Tamam hadi hadi. Öpeyim ben de.
Anneciğim ben de yapayım.
Hadi tamam anneciğim.
Ben de. Hadi. Hadi hadi hadi.
Bay bay.
Çok sonunda gittiler ya. Rahat rahat işlerimi yapabileceğim. Neyse ben gideyim. Özcan birazdan Sude ile Polat gelir.
Yemek yaptın mı? Çocuklara yemek yaptın mı?
Sabah kahvaltıyı ben hazırladım. Şimdi sen hazırla.
Ya vallahi işlerim var benim.
Ya ne işi ne işi? Sabahtan beri iş yapıyorsun. Bu ne işi acaba? Anlatabilir misin?
Lan bu videonun editini kim yapıyor? Kaç saat sürüyor?
Aha kapı çaldı. Sudeler geldi. Ben bir gidip bakayım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Anne çiş, çişim geldi anne, çişim geldi.
Allah kahretsin ya, çantaları da yere attılar, gene ben taşıyacağım.
Oh be.
Ya sen ne yapıyorsun geri gelmesi tablet sarıldın?
Ya baba acilen bu oyunu bitirmem lazım.
Ya kızım okuldan daha yeni gel. Bir elini yüzünü yıka, bir yemeğini ye.
Aç değilim baba.
Ödevlerini yap.
Ödevim yok baba.
Kalk ulan video çekiyoruz.
Of ya.
Ya ne of ya ne of ya.
Ya tamam baba akşam çekeriz, yeni geldim ya.
Bir daha.
Bak sen hep böyle yapıyorsun. Video dediğim zaman hep kaçıyorsun.
Tamam vallahi çekeceğim, bu oyunu bitireyim.
Ya Sude sen bu oyuna kafayı bozmuşsun. Okuldan geldiğin gibi direkt tablete koşuyorsun.
Ya anne sen de oynayabilsen çok zevkli. Ver şunu ya.
Ya kocaman kadınım ya. Among Us'tan, Roblox'tan ne anlarım ben?
Tamam anne ya.
Metin! Telefonum nerede benim? Telefonumu ne yaptın Metin?
<laughs>
Arkadaşlar ben geldim. M üç var mı M üç? Kurşun var mı sende kurşun?
Ya oğlum sen manyak mısın ya geri gelmedi direkt P U B G'ye saldırdın.
Ya baba çok zevkli oyun ya. Vallahi billahi ya. Çok zevkli oyun ya.
Ya sizin dersiniz yok mu ya? Ödeviniz yok mu ya? Yapsanıza.
Tamam baba akşama yaparım.
Herif hele gel yanıma. Otur şuraya konuşalım.
Ha ne oldu söyle.
Gel gel karşıma geç.
Ya ne oldu zaten bir sürü işim var.
Ya bak bu çocukları çok alıştırdın ya. Çok yüz verdin. Baksana hep tablet oynuyorlar, telefon oynuyorlar.
Ben değil ben değil sen şımarttın.
Bak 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 içeride kavga ediyorlar.
Sude'ye karışma Bulut'a.
Seni döverim lan.
Baba ben seni diyorum lan. Malsın oğlum.
Salak lan. Lan seni şimdi geber.
Sen sus lan. Bak başı.
Seni şimdi yere yatırırım lan.
Anne su da bana karışıyor anne.
Bak çocuğa bak karışma bak çocuğa karışma seni gebertirim bak karışma çocuğa.
Ya baba o bana karışıyor ya.
Sen karışıyorsun değil mi?
Lan sus, seni şimdi yatırırım yere lan. Sus lan.
Anne! Anne!
Lan seni döveceğim kadar.
Anne! Anne!
Bebeksin lan sen.
Anne!
Ayırın bakayım. Size bırak çocuğu.
Ya. Ya baba. Ya.
Sonra sana karışma çocuğa.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ders çalışıyoruz baba.
Polat sen erken gitmiyor musun okula? Erken yatsana.
Tamam ya, birazdan yatayım, ödevimi yapayım.
Alın annenin elbiseleri ütülemiş. Bu Sude'nin, bu Polat'ın. Değil mi? Evet. Sude'nin, Polat seninki de burada. Hadi ödevinizi bitirin de yatağınıza yatın.
Tamam baba, ödevimiz bitsin birazdan yatarız.
Ya bak bak çantaları da buraya atmışsınız ya. Polat al çantanı. Sude al çantanı. Aa buraya bırakıyorum. Tamam mı? Hadi bakayım. Şımarmayın. Oturun uslu uslu, ses çıkartmayın. Kavga da etmeyin. Hemen yatın yatağınıza.
Sude P U B G oynayalım mı?
Şarjım yok.
Benim de babamın yedek telefonunun şarjı yok.
E o zaman neden P U B G oynayalım diyorsun?
Aklıma geldi söyledim işte.
Yataklarımıza yatarım.
Sude sana bir espri yapayım mı?
Yap.
Tavuktan korkan yumurta yemezmiş.
Ne alaka?
Öylesine söyledim işte ya. Bir tane daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Kaşardan korkan tost yemezmiş.
Ha ha ha, ne kadar komik ya.
Evet arkadaşlar, yer değişme videosu burada sona geldi.
Evet.
Biraz kısa oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Saat şu an gece on iki. Videoya saat
Evet, geç olduğu için ödevlerimiz var bir de.
saat onda başladık video arkadaşlar. iki saat sürdü. Yani yani on dakikalık bir video iki saat sürdü. Gerçekten çok uğraştık. Mecbur kısa çekmek zorunda kaldık. Alttakiler rahatsız oluyor, üsttekiler rahatsız oluyor, yandakiler rahatsız oluyor diye kısa çekmek, çekmek zorunda kaldık arkadaşlar.
Evet.
İdare edin. Bunun serisini devam edeceğiz. Evin hallerini istiyordunuz, Granny istiyordunuz, Baldi istiyordunuz, katil paylaşıcı istiyordunuz. Bunların hepsini çekeceğiz. Ayrıyetten Salih abimize kışkırtma istiyorsunuz. Onu çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerden tek istediğimiz bildirimleri açmanız arkadaşlar. Abone olmanız. bir milyona az kaldı. Biliyorsunuz bir milyonda tablet çekilişimiz var. Evet Sude Hanım, sen ne söylemek istersin?
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Sadece yeni okula başlayanlara ders çalışmasını dilerim.
Salih Hanım sen ne diyorsun
Hadi bakalım.
Bildirimleri açın.
takipçi, takipçilerimize?
Bildirimleri açın. Yalvarıyorum, bildirimlerini aç.
Polat sen ne söylüyorsun?
Ya abone, abone altına inşallah bu seni takdir alır.
Lütfen.
Kim?
Evet, abone olan takdir alsın.
Onlar.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Bak tekrar tekrar söylüyoruz. Ne kadar bildirimler açarsanız o kadar izlenmemiz çok olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.